Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar. Bugün hutbemde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir Ramazan'da bir ama arasında aynı zamanda peygamberliğinin bir müjdecisi olarak gelen Alak suresinden 4 ayeti ondan ve diğerlerinin tercümesinden bahsetmek istiyor. Müminler, Alak, insanın yaratılış safhalarından olan aşılanmış yumurtayı ifade eder. Bu sureye İkra suresi de denilmiştir. Mekke'den inmiştir, 19 ayettir. İlk 5 ayeti Kur'an'ın ilk inen ayetlerindendir. Bu surede okumanın, öğrenmenin üstünlüğü, insanın yaratılışı, kalemin özelliği, bunların insana Allah'ın ihsanı olduğu, insanların bunları düşünmesi, Rabbine itaat etmesi gerektiği, aksi halde azaba duçar olacağı anlatılmaktadır. O halde Rabbi Zülcelal vel Kemal Hazretlerinin mübarek sözüne kulak verin. O buyuruyor, Bismillahirrahmanirrahim. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku, insana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Gerçek şu ki, insan kendini kendine yeterli görerek azar, sapar, kuşkusuz dönüş Rabbinedir. Namaz kılarken bir kulu, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı namazdan men edeni gördün mü? Aziz müminler, bu ayetler Peygamberimize namaz kılarken sataşan Ebu Cehil hakkında inmiştir. Ona ve benzerlerine şöyle hitap edilmektedir. Ne dersin? O peygamber doğru yoldaysa yahut takvayı emrediyorsa, ne dersin o men eden peygamberi yalanlıyor ve doğru yoldan yüz çeviriyorsa? Bu adam Allah'ın yaptıklarını gördüğünü bilmez mi? Hayır, hayır. Eğer vazgeçmezse derhal onu alnından, perçeminden, o yalancı, günahkar alnından, perçeminden yakalarız. Cehenneme atarız. O hemen gidip meclisini, kendi taraftarlarını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır, ona uyma. Allah'a secde et ve yalnızca ona yaklaş diye Cenab-ı Allah buyurmaktadır. Aziz müminler, işte Alak suresinin kısaca manaları bunlardır.
Demek ki Allah'ın inkar karşısında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı namaz kılarken hakaretlerle, çeşitli eziyetlerle nehyeden bu imandan mahrum cehennemlik kişinin durumu Kur'an'da böyle anlatılmaktadır, haber vermektedir. Çünkü o benim şu kadar tarafım etrafım vardır. Cehennem zebanilerinden, onların vereceği azaptan beni kurtarırlar şeklindeki iddiaları yalandır, yersizdir, hakikatten hiçbir şey yoktur. Cenab-ı Allah onun için 19 tane cehennem zebanisi, evet, azaplandırmak için verecektir. Dayansın dayanabildiği kadar. Demek oluyor ki aziz müminler, inkarın, Allah Celle ve Ala Hazretlerinin emirlerini tanımamanın neticesi, akıbeti budur. Onun içindir ki bu ayetler bizim yolumuzu, yönümüzü gösteriyor, haber veriyor. Rabbimiz bizi bu yönden, bu istikametten ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kemâ kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Fe izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.